Yaşanabilir bir Türkiye. Barış içinde bir Türkiye. Kalkınan ve büyüyen, bölgesinde ve dünyada saygınlığı olan bir Türkiye. Hepimizin idealinde olan bir Türkiye. Dolayısıyla zor zamanlardan geçtiğimizin farkındayım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ben hep iki temel ilkeyle anarım. Çok farklı şekillerde anlatılır. Benim gönlümdeki ve yüreğimdeki Gazi Mustafa Kemal'in iki temel ilkesi vardır. Bir, siyasi bağımsızlık. Kendi sözleriyle özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir der. Bayrağımın altında özgürce yaşamak isterim. İkinci ilkesi ise ekonomik bağımsızlıktır. İzmir'de yüz yıl önce yapılan kongrede Gazi Mustafa Kemal şöyle söyler. Siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun iktisat, iktisat zaferleriyle taçlandırılmazlarsa elde edilen zaferler sürüp gidemez, az zamanda söner. Yani siyasi bağımsızlığın kalıcılığını sağlayan temel unsur, unsur ekonomik bağımsızlıktır. Bugüne kadar büyük sıkıntılar çektiğimizi biliyoruz. Zaman zaman büyük krizlerin yüz yıl içinde çıktığını biliyoruz. Ama öyle bir sistem, öyle bir düzen kuralım ki kim iktidara gelirse gelsin en azından bir daha bu tür krizlerle Türkiye karşı karşıya kalmasın. Dört ayaklı bir stratejiden söz edeceğim. Dört ayaklı bir strateji. Birinci ayak, güçlü bir demokrasi. Güçlü bir parlamenter sistem. Altı lideri bir araya getiren temel felsefenin özünde demokrasi yatıyor. Demokrasinin gelişmediği hiçbir ülke gelişmemiştir. Dolayısıyla dünyaya baktığınızda kişi başına gelirin en yüksek olduğu ülkelerin tümünde güzel bir demokrasi anlayışı ve geleneği vardır. Biz de demokrasimizi geliştirmek zorundayız. Kuvvetler ayrılığını getirmek zorundayız. Yasama, yargı ve yürütmeyi sağlıklı işleyen, biri birini denetleyen güçler haline getirmek zorundayız. Sağlıklı işleyen hiçbir demokraside denetimsiz alan yoktur. Her alan mutlaka denetlenir. Türkiye Büyük Millet Meclisi mi? O da denetlenir. Kim? Anayasa Mahkemesi denetler. Yanlış bir yasa yaptıysanız Anayasa Mahkemesi, e, Anayasa Mahkemesi'ne gidilir ve Anayasa Mahkemesi parlamentoya yanlış yaptın, seni denetledim, lütfen hatanı düzelt der. Ve o hata düzelir. Özgür medya.
Özgürlüğün olmadığı bir yerde zaten demokrasi olmaz. Medyanın da özgür olması lazım. Bunun altyapısının koşulsuz sağlanması gerekir. Demokrasi dediğimiz işin özünde her gücün mutlaka denetlenebilir olmasıdır. Denetimsiz bir güç demokrasilerde yoktur. Bunun ayırdına varmak ve bunu mutlaka ve mutlaka hayata geçirmek gerekiyor. Başka bir şey daha. Siyaset kurumunun halkına hesap vermesi gerekir. İktidar sahipleri eğer halka hesap veremiyorlarsa orada demokrasi yoktur. Demokrasinin varlığı halktan toplanan vergilerin hesabının halka verilmesidir ve devlette saydamlığın sağlanmasıdır. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçerken, bunu vaat ederken Millet İttifakı olarak dedik ki Ulusal Vergi Konseyi kuracağız. Bir daha ifade edeyim. Ulusal Vergi Konseyi kuracağız. seksen beş milyondan toplanan vergilerin nerelere harcandığını Ulusal Vergi Konseyi her yıl toplanacak, bir rapora bağlayacak, resmi gazetede yayınlanacak ve bütün Türkiye'de işçisinden emeklisine kadar, sanayicisinden esnafına kadar herkes bilecek benim ödediğim vergiler nerelere harcandı. Bunun taahhüdünü yaptık, altı lider altına imza attık. Başka bir şey daha. Sağlıklı işleyen demokrasilerde siyaset kurumunun lekelenmemesi lazım. Temiz kalması lazım. Bu konuda da bir irade ortaya koyduk. Siyasi ahlak kanunu, siyasi etik kanunu çıkaracağız diye altı lider altına imzayı attık. Eğer siyaset ahlak zemininde yürürse pek çok sorun kendiliğinden çözülmüş olur zaten. Siyasetle, siyasetçiyle halk arasındaki güvenin büyük ölçüde sarsılması siyasi etik yasasının olmamasındandır. Böyle bir yasa olduğu zaman çok farklı bir Türkiye'yi inşa etmiş olacağız. Ve elbette siyaset kurumu, yani iktidar sahipleri parlamentoya bütçe getirirler. Yani halktan topladıkları vergileri, yani yaptıkları borçlanmaların, yani yaptıkları özelleştirmelerle elde ettikleri gelirlerin nerelere harcandığını belirlerler. Dolayısıyla harcanan paraların sağlıklı bir şekilde harcanıp harcanmadığının hesabının verilmesi lazım. Nereye? Aynı zamanda parlamentoya da verilmesi lazım. Bunun için yine altı lider oturduk, tartıştık ve bir önemli karar daha aldık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu dışında bir de kesin hesap komisyonu kuracağız dedik. Yani bir yıl önceki bütçenin kaynaklarının nerelere harcandığının hesabını verelim diye. Ve bir şey daha yaptık.
Bizim tarihimizde bir ilk. Dedik ki kesin hesap komisyonunun başkanı ana muhalefet partisinden olacak. Yani iktidar sahipleri gelecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hesabını verecek. Nasıl bir Türkiye hayal ettiğimizi, ayakları yere basan, ahlaklı bir siyasetin egemen olduğu, harcanan her kuruşun hesabının verildiği, medyanın özgür olduğu güzel bir Türkiye. Bütün bu kurumları oluşturmak için daha benzer başka kurumlar da var ama süre on beş dakikayla sınırlı olduğu için burada izin verirseniz birinci ayağı demokrasiyi burada keseyim. Sayıştay var. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan Sayıştay'ın raporları Allah nasip eder göreceksiniz. Bizim iktidarımızda asla makaslanmayacak. O raporların tamamı gelecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. İkinci hedefimiz, ikinci ayak, üreten Türkiye. Türkiye'nin üretmesi lazım. Her alanda üreten bir Türkiye. Sanayiden tarıma kadar, kültürden başlayarak hayatın her alanına kadar üreten bir Türkiye. Üreten Türkiye güçlü Türkiye'dir. Kaynaklarınız var, yeriniz var, yurdunuz var, tarlalarınız var, ovalarınız var, dağlarınız var, güzel çalışkan insanlarınız var ama üretimden koparılıyor. Herkes üretecek. Herkes üretim zincirinin önemli bir halkası olacak. Herkesin ürettiği bir Türkiye güçlü bir Türkiye'dir. Herkesin ürettiği bir Türkiye dışarıya el avuç açmayan bir Türkiye'dir. Herkesin ürettiği ve kazandığı bir Türkiye komşularına, dünyaya yardım yeri geldiğinde her türlü yardımı yapabilecek güce ve kapasiteye sahip bir Türkiye demektir. Ama yirmi birinci yüzyıldayız. Neyi nasıl üreteceğimizi çok iyi bilmek zorundayız. İnsanoğlu tekerleği bir milyon yılda keşfetti. Şimdi her saniyede birden fazla buluş var. yirmi birinci yüzyılın ekonomisi artık bir tarım, bir sanayi ekonomisi değil. yirmi birinci yüzyılın ekonomisi artık bilgi ekonomisidir. Hangi ülke bilgi üretirse o ülke hızla büyür ve kalkınır. Bilgiyi nerede üreteceğiz? Üniversitelerde. O nedenle bizim iktidarımızda, Millet İttifakı'nın iktidarında, üniversitelerde her türlü düşünce özgürce tartışılacak. Hiç kimse, Hiç kimse farklı düşündü diye üniversiteden atılmayacak. Üniversiteler birer bilgi yuvası olacak. Ve üniversiteler bilgi üretecek. Üniversitelerin ürettiği bilgiler sanayici tarafından elle tutulur metaya dönüştürülecek. Bilgi üreten, teknoloji üreten, teknolojiye yabancılaşmayan bir Türkiye. Hedefimiz gayet güzel ve bu hedefi gerçekleştireceğiz. Benim dünyanın teknolojide teknoloji yaratan bir numaralı üniversitesi M I T'ye gidişim pek çok kesim tarafından eleştirildi. Biz Amerika'nın ve dünyanın en önemli teknolojiye üreten ülkelerinden, üniversitelerinden birisi olan M I T'de çalışan Türkiye üniversitelerinden mezun olmuş ve oraya gidip çalışan hocaları kendi ülkemize getirmek durumundayız. Burada çalışmalılar, burada üretmeliler, burada bütün yaratıcı güçlerini ortaya koymalılar. Bunları yapacağız. Yani biz katma değeri yüksek ürün üretmek zorundayız. Katma değeri yüksek ürün üretemeyen bir Türkiye gelişemez, büyüyemez, kalkınamaz, söz sahibi olamaz. Katma değeri yüksek ürün üreten bir Türkiye inşa etmek zorundayız. Katma değeri yüksek ürün üretmenin yolu üniversitenin bilgi üretmesi, sanayicinin üretilen bilgiyi metaya dönüştürmesidir. Bugün hepimiz cep telefonu kullanıyoruz. Hiçbirisi bize ait değil. Bilgi ekonomisine sahip olan ülkeler üretiyor, biz onların pazarıyız. Açık ve net söylüyorum. Millet İttifakı süreci iktidarında göreceksiniz. Biz başkalarının pazarı değil. Biz üreten ve dünyaya mal ihraç eden bir ülke olacağız. İddiamız güçlü ve kuvvetli. yirminci yüzyıl petrol yüzyılıydı ve petrol savaşları vardı. yirmi birinci yüzyıl çip savaşlarıdır. Çipi kim üretecek? Petrolün nerede olduğunu biliyoruz. Nasıl çıkarılacağını da biliyoruz. Ama çipin nerede üretileceğine biz karar veririz. Yani insan karar verir. Yani bilgi üretenler karar verir. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinin temel hedefi bilimde, sanayide, teknolojide çip üreten bir ülke olmaktır.
Hedefi yüksek koyacağız ve o hedefi mutlaka yakalayacağız. Bilgi üreten hocalarımız var. Dünyanın her tarafından bu insanlar alınıyor. Büyük bedeller ödeniyor. Ama biz bu insanları kendi ülkemizde tutamıyoruz. Bir öğrenciliğimde Ankara Akademi'de okurken Hamza Eroğlu'nun Devrim Tarihi kitabı vardı. Orada bir anekdotu hiç unutmam. İkinci Dünya Harbi'nden sonra Amerikalı general, Alman general şunu söyler. Almanya yerle bir oldu. Ve siz asla sırtınızı bir daha doğrultamazsınız. Alman generalin verdiği cevap tarihi bir cevap. Evet diyor Amerikalı general. Evet, Almanya yerle bir oldu. Ama bir şeyi sakın unutmayın. Almanya'nın üniversiteleri ayakta. Evet, bugün Almanya, yerle bir olan Almanya bugün Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkesi olarak kendisini ortaya koydu. Bilginin ve bilgi üretmenin ne kadar değerli olduğunu artık hepimiz bilmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, üçüncü ayağımız güçlü bir sosyal devlet inşa edeceğiz. Güçlü bir sosyal devlet inşa edemezseniz istediğiniz kadar üretin ama hakça bölüşmezseniz, toplumun bir kesimi yoksul, bir kesimi varsıl olursa orada huzur olmaz. Orada bereket de olmaz. Huzurun olması yaratılan kaynağın hakça bölüşülmesine bağlıdır. Yani hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir Türkiye'yi demokrasiyle, sosyal devletle yeniden inşa edebiliriz. Hiç kimsenin kendisini devletin gölgesi altında, güvence altında hissetmediği değil, hissettiği bir devleti inşa etmek zorundayız. Anayasa Mahkemesi bir kararında sosyal devleti şöyle tanımlar. Sosyal hukuk devleti güçsüzleri güçlüler karşısında koruyarak gerçek eşitliği, yani sosyal adaleti ve toplumsal dengeyi sağlamakla yükümlü devlet demektir. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına rağmen, bu kararına karşın Türkiye'de sosyal devlet büyük yara almış durumdadır. Özellikle son beş altı yılda alt gelir gruplarından, Türkiye'de alt gelir gruplarından bir avuç üst gelir grubuna milyarlarca dolarlık kaynak aktarılıyor. Ve bir yoksullaşma süreci tabanda başladı. Bunu düzeltmek bize nasip olacak. Millet İttifakı'na nasip olacak. Bunu da yapacağız. yüz iki sayılı sözleşme, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün kabul ettiği, yani sosyal güvenliğin asgari normları sözleşmesi.
Sekiz sigorta dalı hayata geçti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kabul edilmiştir meclisten, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir. Dokuzuncu sigorta dalı uygulanmıyor. Hayata geçirilmiyor. Yasası çıkmıyor. Aile destekleri sigortası. Onu da inşallah yapacağız. Her ailenin, her bir bireyin kesinlikle güvencesi olacak. Ve sosyal devlet yardım yaparken kişinin yoksulluğunu asla ve asla afişe etmeyecek. İnsan onuruna yakışır bir düzeni inşa edeceğiz. Sosyal devleti inşa ederken. Dördüncü ayağımız sürdürülebilirlik. Gayet güzel. Demokrasiyi getirdiniz. Ürettiniz Türkiye'de. Sosyal devleti inşa ettiniz. Ama durduğunuz andan itibaren geriye gidersiniz. Dünya hızla değişiyor. Bilimde, teknolojide büyük değişimler oluyor. Siz bu değişime ayak uydurmak zorundasınız. Sürdürülebilirliğin kilit anahtarı devlette liyakattir. Yani birikimli insanların devlet yönetiminde olmasıdır. Yani birikimli üreten insanların üniversitelerde olmasıdır. Yani burada değişim, değişime ayak mı uyduracağız, değişime öncülük mü yapacağız? Bunun kararını vermek zorundayız. Biz değişime ayak uydurmak istemiyoruz. Onlar yaptı, biz de yapalım. Hayır. Biz yapalım, onlar bizi izlesinler. Dolayısıyla değişime, dönüşüme, atılıma öncülük yapan bir Türkiye'yi, sadece kendi bölgesinde değil, gerektiğinde dünyada öncülük yapan bir Türkiye'yi inşa etmek istiyoruz. Bir şey daha burada önemli olan, devletin kurumları vardır ve her kurumun kendi kültürü vardır. Tarih süreç, tarihsel süreç içinde o kültürler sıcak siyasetin müdahale edemeyeceği kadar güçlü bir hale alırlar. Merkez bankaları böyledir, bakanlıklar böyledir. Kendi kültürleri vardır ve bu kültürlere sıcak siyaset müdahale etmez. Dolayısıyla o kültürler devlet dediğimiz kurumu güçlü hale getirir. Ve daha önemlisi, sürdürülebilirliğin temel anahtarlarından birisi de eğitimdir. Eğitimin yeniliğe açık olması lazım. Eğitimin merak duygusunu büyütmesi, eğer merak duygusunu büyütebiliyorsak daha çocuk okula başladığı andan itibaren merak duygusunu büyütebiliyorsanız ve çocuk yaşamı sorgulama yeteneğine kavuşabiliyorsa, o zaman Türkiye hızla büyümenin ve sürdürülebilirliğin önünü açmış olur.
Biz eğitim sisteminde de köklü değişiklikler yapacağız. Çocuklarımız neyi merak ediyorlarsa araştırabilecekleri alanlar. Onları suçlamadan, onları cezalandırmadan, neden soru soruyorsun demeden ne kadar çok nitelikli soru sorabilirlerse eğitiminde o kadar değerli olduğunu göreceğiz. Bu sürdürülebilirliğin liyakatle beraber temel anahtarlarından birisidir.